İnsan neden kendini över?
İnsan neden kendini över? Onaylanmak için bir şey eksiktir orada. Kendiyle alakalı bir eksiklik duygusu vardır. Çocukluğunda özellikle daha sıfır ile üç yaş döneminde anne baba tarafından görülmeyen bireyler, onaylanmayan bireyler, aynalanma ihtiyacı giderilmeyen bireyler yetişkin yaşantılarına geldiğinde ya bunu dışsal faktörlerden alabilmek için bir şeyler yaparlar. Mesela çok iyi aktiviteler yapabilirler, bir şeylerle var olabilirler. Bunu sağlayamıyorsa da sözcüklerle dile getirebilirler. Bunu da en iyi aracı olarak kendini överek yapabilir. Ama arkadaki mekanizma aslında gerçeklik dışı bir şeydir. Övdüğü konu hakkında kendiyle okey değildir karşıdaki kişi. Çünkü kendiyle ilgili övdüğü meseleye inanıyor olsa bir başkasına bunu kanıtlamaya ihtiyaç duymaz, söylemeye ihtiyaç duymaz. Mesela ben çok akıllı bir insanım, ben çok erdemli bir insanım diyen bir insan. Aslında bak ben bu konuda kendimi tam hissetmiyorum. Sen de aynı şeyi bana söyle ki kendimden emin olayım halidir. Daha primitiftir. Yani sıfır üç yaşındaki bir çocuğun onaylanma ihtiyacı gibidir. Bu şekilde izah edebilirim. Ve en çok da narsistik yapılarda görülür bu. Ama her bunu yapan birey narsisttir diyemeyiz.